Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemine. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sincan Yeni Asya Pazartesi ev derslerinden birisini Fatih semti olarak bugün yapacağız inşallah. Kısa bir girişten sonra 11. Şua'dan Meyve Risalesi'nin 3. ve 4. meselesini ders olarak okuyacağız. 1925 yılında Bediüzzaman Said Nursi'nin Burdur'a nefyi ile burada Nur'un İlk Kapısı adında eseriyle Risale-i Nur'un telifi başlıyor. Bediüzzaman 1926 yılında Isparta'ya ve oradan Barla'ya ikamete mecbur ediliyor. Barla'da 8 yıl Risale-i Nur'un telifine devam ediliyor. Risaleler el yazısıyla çoğaltılarak Isparta ve çevre köylerde intişar ediyor. Bediüzzaman 1934 yılında Barla'dan Isparta'ya nefyedilmiş ve Risale-i Nur'un yayılmasından, dini inkişafa sebebiyet vermesinden endişe duyarak 1935'te Üstad ve 120 Nur talebesi imha planıyla Eskişehir Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk edilmiş ve tutuklanmışlardır. İdamla yargılanmaları direktifine rağmen suç bulunamamış, basit bir bahaneyle verilen ceza tutukluluk süresinde tamamlanıp tahliye olduktan sonra yine Bediüzzaman 1936 Kastamonu'da ikamete mecbur tutulmuştur. Burada da telif ve hizmetlere devam etmiştir. 1943'te 5. Şua'nın bir aramada ele geçmesi ile Kastamonu'dan Isparta'ya ve buradan Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'ne 126 talebesi ile sevk edilerek tutuklanmışlardır. Talebeleriyle birlikte katiller ve ağır ceza mahkumlarının koğuşlarına yerleştirilmişlerdir. Burada ağır ve zor şartlarda Denizli hapsinin bir meyvesi olan iman hakikatlerinin anlatılması ile mahkumlar toplu olarak namaza başlamışlar, mübarek bir insan olmuşlardır. Hapishane ıslahane olmuş ve Üstad bu hapishaneleri Medrese-i Yusufiye diye anıyor. Bu meyve risalesindeki hakikatler ve yapılan ihlaslı çalışmalar 15 Haziran 1944 tarihinde Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nin 199'a 136 esas sayılı beraat kararı ile meyve veriyor. Üstad ve talebeleri en büyük bayramını yaşıyor. Allah Celle Celaluhu hepsinden ebediyen razı olsun.
Eskişehir, Denizli ve Afyon hapishanelerindeki mektuplar ve dersler Medrese-i Yusufiye Risalesi olarak derlenmiştir. Şimdi 11. Şua Meyve Risalesi'nin 3. meselesinden inşallah dersimize devam ediyoruz. Gençlik rehberinde izahı bulunan ibretli bir hadisenin hülasası şudur. Bir zaman Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Karşısındaki lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ediyorlardı. Bir de manevi bir sinema ile 50 sene sonraki vaziyetleri bana göründü ve gördüm ki o 50-60 kızlardan ve talebelerden 40-50'si kabirde toprak oluyorlar, azap çekiyorlar. Ve 10 tanesi 70-80 yaşında çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Kat'i müşahede ettim. Onların o acınacak hallerine ağladım. Hapishanedeki bir kısım arkadaşlar ağladığımı işittiler, geldiler, sordular, ben dedim: Şimdi beni kendi halime bırakınız, gidiniz. Evet, gördüğüm hakikattir, hayal değil. Nasıl ki bu yaz ve güzün ahiri kıştır, öyle de gençlik yazı ve ihtiyarlık güzünün arkası kabir ve berzah kışıdır. Geçmiş zamanın 50 sene evvelki hadisatı sinema ile hali hazırda gösterildiği gibi, gelecek zamanın 50 sene sonraki istikbal hadisatını, olaylarını gösteren bir sinema bulunsa, ehli dalalet ve sefahatin 50-60 sene sonraki vaziyetleri onlara gösterilse idi, şimdiki güldüklerine teessüflerle, nefretlerle, teellümlerle ağlayacaklardı. Ben o Eskişehir hapishanesindeki müşahede ile meşgul iken, safahat ve delaleti tervic eden bir şahs-ı manevi, insi bir şeytan gibi karşıma dikildi ve dedi: Biz hayatın her bir çeşit lezzetini, keyiflerini tattırmak istiyoruz, bize karışma. Ben cevaben dedim: Madem lezzet ve zevk için ölümü hatıra getirmeyip dalalet ve sefahate atılıyorsun, katiyen bil ki senin dalaletin hükmüyle bütün geçmiş zamanın mazi ölmüş ve madumdur, idam edilmiştir. Ve içinde cenazeleri çürümüş vahşetli bir mezaristandır.
İnsaniyet alakadarlığıyla ve dalalet yoluyla senin başına ve varsa ve ölmemiş ise kalbine o hadsiz firaklardan ve o nihayetsiz dostlarının ebedi ölümlerinden gelen elemler senin şimdiki sarhoşça pek kısa bir zamandaki cüz'i lezzetini imha ettiği gibi gelecek istikbal zamanı dahi itikatsızlığın cihetiyle yine madum ve karanlıklı ve ölü ve dehşetli bir vahşetgahtır. Ve oradan gelen ve başını vücuda çıkaran ve zamanı hazıra uğrayan biçarelerin başları ecel celladının satırıyla kesilip hiçliğe atıldığından mütemadiyen akıl alakadarlığıyla senin imansız başına hadsiz elim endişeler yağdırıyor, senin sefihane cüz'i lezzetini zir zeber eder. Yani o lezzetini yerle bir eder, kaçırır. Eğer dalaleti ve sefahati bırakıp imanı tahkiki ve istikamet dairesine girsen, iman nuruyla göreceksin ki o geçmiş zamanı mazi, ma'dum ve her şeyi çürüten bir mezaristan değil, belki mevcut ve istikbale inkılap eden nurani bir alem ve baki ruhların istikbaldeki saadet saraylarına girmelerine bir intizar salonu, bir bekleme salonu görünmesi haysiyetiyle değil elem, belki imanın kuvvetine göre cennetin bir nevi manevi lezzetini dünyada dahi tattırdığı gibi, gelecek istikbal zamanı değil vahşetgah ve karanlık, belki iman gözüyle görünür ki saadet-i ebediye saraylarında hadsiz rahmeti ve keremi bulunan ve her bahar ve yazı birer sofra yapan ve nimetlerle dolduran bir Rahman-ı Rahim-i Zülcelal ve İkram'ın ziyafetleri kurulmuş ve ihsanlarının sergileri açılmış, oraya sevkiyat var diye iman sinemasıyla müşahede ettiğinden derecesine göre baki alemin bir nevi lezzetini hissedebilir. Demek hakiki ve elemsiz lezzet yalnız imanda ve iman ile olabilir. İmanın bu dünyada dahi verdiği binler fayda ve neticelerinden yalnız bir tek fayda ve lezzetini bu mezkur bahsimiz münasebetiyle gençlik rehberinde bir haşiye olarak yazılan bir temsille beyan edeceğiz. Şöyle ki, Mesela senin gayet sevdiğin bir tek evladın sekeratta ölmek üzereyken ve meyusane elim ebedi firakını düşünürken birden Hazreti Hızır ve Hakim-i Lokman gibi bir doktor geldi. Tiryak gibi bir macun içirdi. O sevimli ve güzel evladın gözünü açtı. Ölümden kurtuldu. Ne kadar sevinç ve ferah veriyor anlarsın. İşte o çocuk gibi sevdiğin ve ciddi alakadar olduğun milyonlar sence mahbub sevgili insanlar o mazi mezaristanında senin nazarında çürüyüp mahvolmak üzereyken birden hakikati iman, Hakim-i Lokman gibi o büyük idamhane tevehhüm edilen mezaristana kalp penceresinden bir ışık verdi. Onunla baştan başa bütün ölüler dirildiler ve biz ölmemişiz ve ölmeyeceğiz. Yine sizinle görüşeceğiz. Lisan-ı hal ile dediklerinden aldığın hadsiz sevinçler ve ferahları iman bu dünyada dahi vermesiyle ispat eder ki, iman hakikati öyle bir çekirdektir ki eğer tecessüm etse bir cennet hususi ondan çıkar, o çekirdeğin şecere-i tubası olur dedim. O muandit döndü dedi. Hiç olmazsa hayvan gibi hayatımızı keyif ve lezzetle geçirmek için sefahat ve eğlencelerle bu ince şeyleri düşünmeyerek yaşayacağız. Cevaben dedim, hayvan gibi olamazsın. Çünkü hayvanın mazi ve müstakbeli yok. Ne geçmişten elemler ve teessüfler, üzüntüler alır, ne de gelecekten endişeler ve korkular gelir. Lezzetini tam alır, rahatla yaşar, yatar. Halıkına, yaratıcısına şükreder. Hatta kesilmek için yatırılan bir hayvan bir şey hissetmez. Yalnız bıçak kestiği vakit hissetmek ister, fakat o his dahi gider. O elemden de kurtulur. Demek en büyük bir rahmet, bir şefkat-i ilahiye gaybı bildirmemektedir ve başa gelen şeyleri setretmektedir. Yani insanın başına gelecek olayları, istikbalini bilmemesidir, ona örtülü olmasıdır. Hususen masum hayvanlar hakkında daha mükemmeldir. Fakat ey insan, senin mazi ve müstakbelin akıl cihetiyle bir derece gaybilikten çıkmasıyla, setr-i gaybtan hayvana gelen istirahatten tamamen mahrumsun. Geçmişten çıkan teessüfler, üzüntüler, elim firaklar ve gelecekten gelen korkular ve endişeler senin cüz'i lezzetini hiçe indirir. Lezzet cihetinde 100 derece hayvandan aşağı düşürür.
Madem hakikat budur, ya aklını çıkar at hayvan ol kurtul veya aklını imanla başına al. Kur'an'ı dinle, yüzlerce hayvandan ziyade bu fani dünyada dahi safi lezzetleri kazan diyerek onu ilzam ettim. Yine o mütemerrid şahıs döndü, dedi. Hiç olmazsa ecnebi dinsizleri gibi yaşarız. Cevaben dedim. Ecnebi dinsizleri gibi de olamazsın. Çünkü onlar bir peygamber inkar etse diğerlerine inanabilirler. Peygamberler bilmese de Allah'a inanabilir. Bunu da bilmezse kemalata medar bazı seciyeleri bulunabilir. Yani bazı güzel davranışları, huyları, ahlakları olabilir. Fakat bir Müslüman en ahir ve en büyük ve dini ve daveti umumi olan ahir zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar etse ve zincirinden çıksa daha hiçbir peygamberi, hatta Allah'ı kabul etmez. Çünkü bütün peygamberleri ve Allah'ı ve kemalatı onunla bilmiş. Onlar onsuz kalbinde kalmaz. Bunun içindir ki eskiden beri her dinden İslamiyet'e giriyorlar ve hiçbir Müslüman hakiki Yahudi veya Mecusi veya Nasrani Hristiyan olmaz, belki dinsiz olur. Seciyeleri bozulur, vatana, millete muzır hale girer. İspat ettim. O muannit ve mütemerrid şahsın daha tutunacak bir yeri kalmadı, kayboldu, cehenneme gitti. İşte ey bu medrese Yusufiye'de benim ders arkadaşlarım, madem hakikat budur ve bu hakikati Risale-i Nur o derece kat'i ve güneş gibi ispat etmiş ki, 20 senedir mütemerritlerin inatlarını kırıp imana getiriyor. Biz dahi hem dünyamıza, hem istikbalimize, hem ahiretimize, hem vatanımıza, hem milletimize tam menfaatli, faydalı ve kolay ve selametli olan iman ve istikamet yolunu takip edip, boş vaktimizi sıkıntılı hülyalar yerinde Kur'an'dan bildiğimiz sureleri okumak ve manalarını bildiren arkadaşlarından öğrenmek ve kazaya kalmış farz namazlarımızı kaza etmek ve birbirinin güzel huylarından istifade edip bu hapishaneyi güzel, seciyeli, fidanlar yetiştiren bir mübarek bahçeye çevirmek gibi amali saliha ile güzel, faydalı, sevaplı davranışlar ile hapishane müdür ve alakadarları cani ve katillerin başlarında zebani gibi azap memurları değil, belki Medrese-i Yusufiye'de cennete adam yetiştirmek ve onların terbiyesine nezaret etmek vazifesiyle memur, birer müstakim üstad ve birer şefkatli rehber olmalarına çalışmalıyız. Evet, bu dersten sonra yine meyvenin dördüncü meselesi olan diğer bir dersimizi okuyacağız. Yine gençlik rehberinde izahı var. Bir zaman bana hizmet eden kardeşlerimin tarafından sual edildi ki, küreyi arzı hercümerce getiren, dünyayı, yeryüzünü karma karışık bir halde karıştıran ve İslam mukadderatı ile alakadar olan bu dehşetli harb-ı umumiden, yani 2. Dünya Savaşı'ndan 50 gündür, şimdi 7 seneden geçti aynı hal, haşiye, parantez içindeki not 1946 senesine aittir. Hiç sormuyorsun ve merak etmiyorsun. Halbuki bir kısım mütedeyyin ve alim insanlar cemaati ve camiyi bırakıp radyo dinlemeye koşuyorlar. Acaba bundan daha büyük bir hadise mi var veya onunla meşgul olmanın zararı mı var dediler. Bugün de dünyada şu anda koronavirüs hadisesi ile her taraf meşgul oluyor. Bütün dünya karışık. Haberler, şeyler var. Camiler de zaten gidemez olduk. Yani camiler cemaati terk et, o zaman camiyi cemaati terk etmek varmış. Biz zaten mecburen camilerde terk ettik. Peki bu işlerde fazla kendimizi kaptırmanın ne zararı var? Cevaben dedim ki, ömür sermayesi pek azdır. Lüzumlu işler pek çoktur. Birbiri içinde mütedahil iç içe daireler gibi her insanın kalp ve mide dairesinden ve ceset ve hane dairesinden, mahalle ve şehir dairesinden ve vatan ve memleket dairesinden ve küreye arz ve nev-i beşer dairesinden tut tazi hayat ve dünya dairesine kadar bir içinde daireler var. Her bir dairede her bir insanın bir nevi vazifesi bulunabilir. Fakat en küçük dairede en büyük ve ehemmiyetli ve daimi vazife var. Ve en büyük dairede en küçük ve muvakkat ara sıra vazife bulunabilir. Bu kıyas ile küçüklük, büyüklük, makusen mütenasip vazifeler bulunur. Yani ters orantılı. En küçük dairede en büyük ve sürekli vazifeler, en geniş dairede en küçük ve ara sıra vazifeler var. Fakat büyük dairenin cazibedarlığı cihetiyle küçük dairedeki lüzumlu ve ehemmiyetli hizmeti bıraktırıp lüzumsuz malayani afakı işlerle meşgul eder. Sermaye hayatını boş yerde imha eder ve kıymetdar ömrünü kıymetsiz şeylerde öldürür. Ve bazen bu harp boğuşmalarını merak, eden, merak ile takip eden bir tarafa kalben taraftar olur, onun zulümlerini hoş görür, zulmüne şerik olur, ortak olur. Birinci noktaya cevap ise, evet, bu cihan harbinden daha büyük bir hadise ve bu zemin yüzündeki hakimiyeti amme davasından daha ehemmiyetli bir dava, herkesin ve bilhassa Müslümanların başına öyle bir hadise ve öyle bir dava açılmış ki, her adam eğer Alman ve İngiliz kadar kuvveti, serveti olsa ve aklı da varsa o tek davayı kazanmak için bila tereddüt sarf edecek. İşte o dava ise 100.000 meşahir insaniyenin ve hadsiz nev-i beşerin yıldızları ve mürşitlerinin müttefikan kainat sahibinin ve mutasarrıfının binler vaat ahitlerine istinaden haber verdikleri bir kısmı gözleriyle gördükleri şu ki, herkesin iman mukabilinde bu zemin yüzü kadar bağlar ve kasırlar, saraylar ile müzeyyen ve baki ve daimi bir tarla ve mülkü kazanmak veya kaybetmek davası başına açılmış. Eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek ve bu asırda maddiyunluk taunuyla çoklar o davasını kaybediyor. Maddiyunluk taunuyla, yani tabiatçılık, inkarcılık fikirlerinin insanları kuşattığı, bulaşıcı bir hastalık gibi kuşattığı bu zamanda çokları o davasını kaybediyor. Hatta bir ehli keşif ve tahkik bir yerde 40 vefiyattan 40 tane ölümden yalnız birkaç tanesi kazandığını sekeratta müşahede etmiş, ötekiler kaybetmişler. Acaba bu kaybettiği davanın yerini bütün dünya serveti ve saltanatı o adama verilse doldurabilir mi? İşte o davayı kazandıracak olan hizmetleri ve %90'ına o davayı kaybettirmeyen harika bir dava vekilini o işte çalıştıran vazifeleri bırakıp ebedi dünyada kalacak gibi afaki malayaniyet ile iştigal etmek tam bir akılsızlık bildiğimizden biz Risale-i Nur şakirtleri her birimizin 100 derece aklımız ziyade olsa da ancak bu vazifeyi sarf etmek lazımdır diye kanaatimiz var. Ey hapis musibetinde benim gibi yeni kardeşlerim! Sizler benim ile beraber gelen eski kardeşlerim gibi Risale-i Nur'u görmemişsiniz. Ben onları ve onlar gibi binler şakirtleri şahit göstererek derim ve ispat ederim ve ispat etmişim ki O büyük davayı %90'ına kazandıran ve 20 senede 20 bin adama o davanın kazancının vesikası ve senedi ve beratı olan iman-ı tahkiki eline veren ve Kur'an-ı Hakîm'in mucize-i maneviyesinden neşet edip çıkan ve bu zamanın birinci bir dava vekili bulunan Risale-i Nur'dur. Bu 18 senedir benim düşmanlarım ve zındıklar ve maddiyunlar aleyhimde gayet gaddarane desiselerle hükümetin bazı erkanını ifade ederek bizi imha için bu defa gibi eskide dahi hapislere, zindanlara soktukları halde Risale-i Nur'un çelik kalasında 130 parça cihazatından ancak 2-3 parçasına ilişebilmişler. Demek avukat tutmak isteyen onu elde etse yeter. Hem korkmayınız. Risale-i Nur yasak olmaz. Hükümet-i Cumhuriye'nin mebusları ve erkanlarının ellerinde mühim risaleleri 2-3'ü müstesna olarak serbest geziyorlardı. İnşallah bir zaman hapishaneleri tam bir ıslahhane yapmak için bahtiyar müdürler ve memurlar onurları mahpuslara ekmek ve ilaç gibi tevzi edecekler. Evet, Meyve Risalesi'nin ile beraber Medrese-i Yusufiye Risalesi'nden de hafıza ile ilgili bir şey okuyalım. Üstadın Isparta İslamköylü Hafız Ali Denizli hapsinde vefat etmiştir. Onun hastalık ve vefatı ile ilgili. Aziz kardeşim Hafız Ali, hastalığına merak etme. Cenab-ı Hak şifa versin. Amin. Hapiste her bir saat ibadet, 12 saat ibadet yerinde bulunmasından çok kârlısın. İlaç istersen bir kısım dermanlar bende var, sana göndereyim. Zaten ortalıkta bir hafif hastalık var. Ben mahkemeye gittiğim gün herhalde hasta oluyorum. Belki sen bana yardım etmek için eski zamanda birbirinin bedeline hasta olması ve ölmesi gibi harika fedakarlık gösteren zatlar gibi benim bir parça rahatsızlığımı aldın. Güzel ve tam yerinde bir taziyename. Aziz Sıddık kardeşlerim, likulli musibetin inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ben hem kendimi hem sizi Risale-i Nur'u taziye ve merhum Hafız Ali'ye de Denizli Mezaristan'ını tebrik ediyorum. Meyve Risalesi'nin hakikatini ilmel yakin ile bilen bu kahraman kardeşimiz aynel yakin ve hakkel yakin makamına çıkmak için kabre cesedini bırakıp melekler gibi yıldızlarda alemi ervahta seyahate gitti ve tam vazifesini yapıp terhisine istirahate çekildi.
Cenab-ı Erhamur Rahim'in Risale-i Nur'un bütün yazılan ve okunan harfleri adedince defteri amaline hasenat yazdırsın. Amin. Ve onların sayısınca onun ruhuna rahmetler yağdırsın. Amin. Ve kabrinde Kur'an'ı, Risale-i Nur'u ona şirin ve enis arkadaş eylesin. Amin. Ve Nur fabrikasına onun yerine 10 kahramanı ihsan edip çalıştırsın. Amin. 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 Siz dahi benim gibi dualarınızda onu yad ediniz. Bin lisan onun lisanı yerine istimal edip o kaybettiği bir hayat ve bir dil yerinde manevi bin hayat kazandı diye rahmeti ilahiyeden ümit varız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.